Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle TikTok'taki en efsane şaka videolarına bakacağız. Videoya geçmeden önce hepinizi Instagram'a bekliyorum. Oradan da beni takip edin. Bu videoya da like atıp güzel bir yorum yazdıysanız ve her şeyden önemlisi 1 milyon olmaya çalışıyoruz biliyorsunuz. Bizi desteklemek için ücretsiz bir şekilde ailemize katıldıysanız serice videoya geçiyoruz. Dünyanın en iyi markette yapılabilecek şakası. Ayı kostümünün içerisine giriyorsunuz. İnsanların kafasına bir şey fırlatıyorsunuz. Abi kimse farkına varmıyor. Çünkü yani bir ayının bir şey fırlatacağını kimse düşünmüyor. Etrafta da kimse yok. Dünyanın en iyi şakası değil mi? Bak kalkıyorsun, atıyorsun. <laughs> Ondan sonra böyle bekliyorsun. Adam etrafına bakıyor falan. Yalnız şöyle bir yanlış anlaşılma olabilir. Etraftan biri geçiyorsa hani o attı diye düşünebilirler. Bence gereksiz şaka. Yani hani biz izleyelim ama yapmayalım. Yapılacaksa ben mesuliyet kabul etmiyorum çünkü.
Yapılacaksa ben mesuliyet kabul etmiyorum çünkü. What do you think I look like?
Sesime göre sence nasıl bir tipim vardır diye soruyor.
A white dude.
Yeah, what else?
Bu arada abinin sesi bayağı kalın. Nasıl görünüyor sence?
Maybe a black dude.
Okay.
Belki siyahisindir diyor. O mu?
Yo, what the?
Ondan mı çıkıyor? Ha, abiden <laughs> çıkıyor. Ben de bir an bir tedirgin oldum. Ya olur mu olur yani. O ses abladan da çıkıyor olabilir. Peki siz beni görmeseydiniz sesimden tipimin nasıl olduğunu düşünürdünüz? Ben tipimin böyle olduğunu düşünürdüm. Kocama dudak koruyucuyla ruj değiştirme şakası. Ya abla yapmasam mı ya? Dudak koruyucu sürüyorum, ayağına ruj mu süreceğim? Abi <laughs> hadi görüşürüz, bye. Tamam dur, dudaklarına da sürelim. Bak adamdaki %100 güvene bakar mısınız? Bak hiç şey yapmadı, kontrol etmedi bile. Hiç düşünmedi bile yani. Ya acaba karıcığım benim dudağıma ne sürdü diye. Sen adamın güvenini kırdın şimdi. Adam bütün gün böyle gezecek. Güzel şakaymış ama.
Güzel şakaymış ama.
Evden birini çıkarken yakalayın. Dur dur al şu dudak koruyucuyu sür bak havalar soğuk falan <laughs> diye ruju sürün gönderin. Ama benden gördüğünüzü söylemeyin.
Ama benden gördüğünüzü söylemeyin.
Morgda çalışan insanlara hiç böyle şaka yapılır mı ya? Abi o torbanın içine girmiş. Oradan hareket ediyor, yani yapılacak şaka değil. Bunu normal insanlara gider yaparsın da morgda çalışan insanlara yapılamaz. Annesi çocuğa bir tane pamuk şeker vermiş, diyor ki yemeden önce onu yıkaman lazım ama diyor. Çocuk gidiyor onu suyun içerisine daldırıyor. <laughs> Pamuk şeker gitti. Pamuk şeker diye bir şey yok. Bence bu şakayı herkes birbirine yapsın. Dünyanın en iyi şakası ya. Benim çocuğum olursa net yapacağım bu şakayı. Eğer arkadaşlarımın çocuğu olursa daha da yapacağım bu şakayı. O nasıl bir korkma ya? <laughs> Abi bir insan böyle korkabilir mi? Baksanıza korktuğu zaman kafa arkaya gidiyor. Aynen böyle yapıyor yani. Korkuttuğunuz zaman kafa arkaya gidiyor. Biraz fazla abartı oldu sanki o kafanın arkaya gitmesi.
Biraz fazla abartı oldu sanki o kafanın arkaya.
<laughs> Şimdi izleyeceğimiz şakada içecek dolabının arkasına gitmiş insanlar içecek konuşuyor zannediyor.
My name is Snapple. My background consists of Watermelon and lemonade.
<laughs> O da dinliyor.
The more you open this door and the more you hold me, my temperature goes down and I'm not drinkable no more.
<laughs> Alo. Aynen ya, oradan ses geliyor.
Close the goddamn door!
<laughs> Bak bir de şişenin ona bağırdığını falan düşündü adam ya. Lanet olasıca kapıyı kapat artık diye bağırdığını düşünüyor.
Merhaba, benim adım Uludağ Su. Şu videoları erken çek lan.
Neyse, şişeyi elime almışken bari bir su içeyim. Abone olmayanlar da şu an abone olurlarsa çok teşekkür ederim. Yemeklerini götürdüğü kişinin yemeğini yiyormuş gibi bir şaka yapıyor. İçeceği verdi, orada kendi patatesi var ayrı bir yerde. Oradan yiyor. Bakın abla nasıl böyle kaldı? Ah, sen benim yemeğimi mi yiyorsun ya? Nasıl ya? <laughs> Falan gibi bir sürü düşünceler geçiyor şu an kafasından. Ama gerçekten yemeğinizi getiren kişinin gözünüzün önünde yemeğinizi yediğini bir düşünsenize. Yani ne yapabilirsin ki, böyle donarım bakarım sadece ya. Ailemin buz küplerinin içine Mentos koyuyorum. Hayda, bunları kolanın içine mi atacaklar acaba? Yani Mentos varsa kola vardır. Aynen, dondu, görünmüyor. Aa, görünmüyormuş. Yalnız abi sen o kadar şeyi, kolayı niye içiyorsun ya? Aynen bak oradan patlamaya başladı. Aslında güzel şaka. Ben bu şakayı beğendim. Çünkü Mentos görünmüyor içinde. Kolayı koyacaksınız, ondan sonra al kanka ben sana buz getirdim diyeceksiniz. Buzu vereceksiniz, sonra şaka. Bak bak ne güzelmiş ya, orada cama bakıyor. Ha, şaka yapacak, anladım, tamam. Mutfağın o yeşilliklere bakması çok hoş değil mi? Aha, hareket ediyor, hareket ediyor. Abla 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 geliyor. <laughs> Ha, ama ben bu şakanın biraz kurgu olduğunu düşünüyorum ya. Çünkü yani camdan şu şekilde baktığınız anda bir şey böyle sıçrayacak. Sen böyle yapacaksın sadece. Neyse, kurgu ya da değil. Ben yine bir uyarımı yapayım da. Hemen bir kamu spotu moduna girelim. İnsanlara korkutucu şakalar yapmayın. Sonuçları garip olabilir. Hocama elimi yiyorum şakası. Elini nasıl yiyeceksin ya? Ha, pasta. Anladım. Gerçekçi pastayla çok güzel şakalar yapılabilir. Abi diyor ki ne izliyorsun? Tamam. Abla diyor ki ha, yamyamlıkla alakalı bir belgesel izliyorum. Tamam, güzel, oradan şakaya giriş yapılabilir. Neyse abi bir şeyler diyor falan filan. Abi PSP ile oynuyor galiba abi bu arada. Tamam. Hah, abla elini yemeye başladı. <laughs> Abi hemen çocukları kurtarmaya falan gitti herhalde. Yalnız sıkıntı ya. Yani ilk saniye şöyle döndünüz, birisi kendi elini yiyor. O an ne hissederim ben bilmiyorum. Bu ne? İçecek dolu bardak. Ha, içi boş bardak ama doluymuş gibi görünen bardak. Anladım. Bunu neneye vereceksin. Neneye ama içini su doldurdum verdin. <laughs> Nene atmasan mı ya? İçi su dolu çünkü seni kandırıyorlar. <laughs> Şu atışa falan bak, atamıyor da ya. Kıyamam sana. Çok tatlı nene. O su atışı gördünüz mü? Böyle atamıyor falan, çok tatlı ya.
Acaba yukarıda ne yazıyor? Çevirebilen var mı? Tamam ha, su öyle sallanırken sen mekik çeker gibi yatıp yatıp kalkıyorsun. Aa, onun üstüne yatırdı. Oradan da şişe geldi falan. Ben de diyorum ki şaka nerede? Yine bu iyi ya. Duştan çıkan insanlara şöyle un falan atıyorlar ya, hamur oluyor insanlar. Bir gün asansöre bineceksiniz. Kapı açılıyor, bir bakıyorsunuz tuvaletini yapan bir adam var. Ne yaparsınız? Yaratıcı fikirlerinizi yorumlara <laughs> bekliyorum. Abi hiç bozmuyor da istifini ya. Bak orada dergi okumaya devam ediyor falan. Yani garip. Ne bileyim, garipserdim ya. Çok bir şey yapmazdım herhalde. Şöyle kenarda dururdum ya da arkamı falan dönerdim. Asansörü öyle beklerdim, sonra giderdim. Abi suratını niye sıktın ablanın ya? Abla... Ha, onun da oradan ağzı açık, anladım. Ben bir an şeyi düşündüm, hani seninkini de sıkacak, sen de ıslanacaksın da şaka oradaymış. Bu da yapılabilir, ben bunu yazdım beynime. Arkadaşınıza kesinlikle böyle bir şaka yapmayın. Arkadaşı tuvalete gitmiş, onun çantasını oradan kıyafet aldı koydu. Orada çalışan insanlara da söylemiş ufak bir şaka yapalım diye. Bakın şimdi oradan çıkıyor. Alarmlar ötüyor. Ondan sonra bakıyor böyle, ya ben mi ötüyorum acaba, çanta mı ötüyor, ne oluyor? Bak çantayı geçiriyor oradan. Ondan sonra götürüyor görevliye. Görevli çantayı açıyor. <laughs> İçinden tişört çıkıyor. Bence kesinlikle yapmayın ya. Bak adamın tipine bak. Böyle kaldı. Ben mi çaldım acaba ya bunu diye. Dediğim gibi yapmayın. Kesinlikle bir tane su tabancası almam lazım. İnsanlara bu şakayı yapmam lazım. Uzaktan oturuyorsun. Bak poşetin içinden sıkıyorsun, ondan sonra etrafına <laughs> bakıyorsun. Çok iyi şaka ya. Kesin yapmam lazım. Ama yazın yapayım yani. Kışın yapılmaz, soğuk çünkü. Eğer metroda yer yoksa şöyle yalandan kusuyormuş gibi yapabilirsiniz diyeceğim de yani bilmiyorum sonuçlarının <laughs> ne olacağını. Burada mesela herkes kaçıyor ama orada herkes kaçmayabilir. Duruyorsun duruyorsun falan yapıyorsun ama kalkarlar mı bilmiyorum. Dünyanın en saçma şakası bütün banyoyu fıstık ezmesiyle kaplayacakmış. Abi ne gerek vardı ya böyle bir şeye? Gerçekten şu ana kadar gördüğüm en saçma şaka bu yani. Bir kere fıstık ezmesine yazık, nimetle şaka olmaz. İkincisi o kadar boş vaktin varsa git başka bir şeyler yap yani. Olmadı, bu şakayı beğenmedim çünkü yiyecek israfı. Ayrıca da hiç komik değil. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. TikTok'taki efsane şaka videolarına baktık. Sizce hangisi en komiydi? Ben en komiğini bilmiyorum ama en komik olmayanı en sondaki o fıstık ezmeliydi. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz ve her gün böyle eğlenceli videolar istiyorsanız hemen aşağıdaki abone ol tuşundan ücretsiz bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan diğer kanallarımıza da abone olabilirsiniz. Oyun kanalım bomba gibi gidiyor. Hepinizi bekliyorum. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.